Buram ne kadar bilirsin.
Tank lazım diye aldım.
Başlattım videoyu bu arada.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Hepiniz 3. Penguin'e hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, LoL'ün yeni bölümüne neydi?
<laughs>
LoL'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün LoL'de akıyoruz.
Yanımızda Vayne'in bulucusu, en iyi Vayne oyuncusu, Kite ustası Arda Özkan var. Evet Arda Bey, neler diyorsun?
Evet arkadaşlar, ikinci konuğumuz kayıt ustası Arda Özkan. Kendisi Vayne oynar. Efsane Vayne oynar. Dünya ikincisi sanırım, değil mi? 3 mü 2 mi? 2 olması lazım.
Neden bir demedin?
Birden düştü.
Neden bir demedin?
Bir.
1 1 1.
Ya.
Ama 5 level.
Ya.
Hatta 4 level bile değil.
Bilen biliyor.
<laughs>
Ne dördü? Üç değilim lan.
Kes.
<laughs> Üç değilim.
Kapat kapat.
Kapa kapa.
<laughs>
Oy. <clears throat>
Aa.
Topu aç.
Ben neden Vayne aldım?
Çıkın.
Benim aslında Caitlyn'e karşı Braum olma sebebim W'suna E atmaktı. Ya bak biliyor musun Efe, cidden acayip böyle iddialı konuşuyorsun bak.
Ya İdil sen rahat ol.
Feedlersen ağlama ama.
Efezay gelsene.
<laughs> Altta chat çıkıyor değil mi?
Hı hı.
Kardeşim kapatır mısın chat'i?
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs>
Ya top açmayayım. Oh. Bak bak duvarın içinden geçeceğim, hazır mıyız?
Flash.
Al baba.
E, Y, B.
Ne demek? Poppy varsa koyarız. Poppy'nin kalkanlara ben basabiliyordum değil mi?
Hı hı, evet.
No. Abi şaka mısın?
Bakma.
Oo ben kapana bakmadım. Tamam. Vayne
Ben ikinci E olarak E açacağım.
Neden peki? Videodayız ya, anlat bakalım biraz. Canlı öğrensin.
Aynen arkadaşlar. Edil'de can.
Yok, canlı değilsin gerçi, burada mısın?
Ah aynen. Oy çöktü.
Oley be.
Tamam.
Nice.
Oğlum.
Güzel.
Alamaz ki.
Şu an efsane kaydı bana. Aldın mı lan yoksa? Aldım.
Oh.
LOL.
Yes.
Helal helal. Helal. Evet arkadaşlar. Dedik size en iyi ikinci diye.
3 level olsam işaret göstereceğim.
<laughs> Onu bunu bırakın.
<laughs> 4 level'da işaret gösterdi ya.
Arkadaş dünya ikincisi olması nedeni ciddi ciddi açıklayayım.
Aa doğru. <laughs>
Arkadaş benimle girebilmek için ben bir bronzum. Bronza girebilmek için arkadaşım başka bir arkadaşımın çarıyla girdi. O yüzden böyle. Yoksa
Yoksa Challenger zaten.
arkadaş challenge zaten. Aldın mı? Aldın mı? Aldım. Efsaneyim. I am legend. Word. Özkan sen bayağı iyisin ya.
Bassana şuna bir bas. Neyse basma artık.
Oo.
Güzel sıçtınız yani.
Ya.
Özkan vur iki kere. Vur çabuk. Özkan vur. Neyse. Tamam. Oo, efsanesin Özkan. Altay Özkan'ı izlettin mi?
Şu an izlettim.
Tamam.
Efsane oynamadılar mı? Efsane oynamadılar mı?
Size geliyorum arkadaşlar.
Aa, çok
Ah.
Aynen, yanlış yerden geliyormuş.
kaşındım ya.
Neyse.
Headshot baba.
Altay gelecek diye.
Geliyorum da çok minyon var ya. Dur ittirsin şunlar.
Hayır hayır gelme gelme.
Milyon değil, can yok.
Aynen canlı yok.
Olsun.
<laughs> Altay.
<laughs>
Bora sanki burada mısın? Skype'ta mısın?
Ben alırım onları. İttirsinler.
Bora.
O AMK.
Okey.
Niye ses yok babacım?
Aman tanrım, orada neler oluyor?
Oh my gosh. Yes. Ah.
Hasiktir.
No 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 no. Aa.
Hayır.
Öldüm mü? Öldüm mü? Ölmedim.
Hayır.
Q atacak, Q atacak, dikkat.
Evet.
Sağ sol, sağ sol.
Ya! Yapamıyorum. Bu hero çok yavaş. Şu an önde miyiz, geride miyiz anlamadım. Ha tamam. Hiç kill gitmemiş şeye. Caitlyn'de kill yok.
Kayıt. Bora bekle sana geleyim ben. İttirdim hayvan gibi. Gelmeyeyim mi babacım?
Bora kamera sende şu an.
Really?
Öldüm.
Can mide gidelim. Gidin. Ya da biz lane alırsak ben mide gelirim.
Niye bu bu kadar eğlendi?
Oha, Caitlyn'in farm benden kötü.
Niye bu kadar eğlendi bu?
Ben kendimi dünyada en kötü farm yapan AD carry zannettim.
23 var mı lan?
İşte karşıdaki 18.
Özkan ağlama.
Arkadaşlar Özkan dünya ikincisi olmasına rağmen çok şey bir insandır. Böbürlenmeyi sevmez. Ne denir ona? Böbürlenmeyi sevmez ama alçak gönüllü.
Alçak gönüllü.
Alçak gönüllü bir arkadaş. Bilerek farm yapmıyor.
<laughs>
Aa, kötü oldu.
Ya Ryze tek atıyormuş bana ya. Ben onu öğrendim.
Sen niye bana orada ping attın lan, gelmeyeyim mi?
Oh shit.
Ya zaten adamına tek atacaktı beni.
Aa.
Ya senin kalkanını sikeyim.
Ya neler söylüyorsun? Videodayız ya.
<laughs>
Aa, videoda mıyız?
Aa, videoda mıyız Acun?
Aa.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Kaydın mı? Kaydın mı? Attın mı? Taş attı.
<laughs> Kapattı videosunu.
Yani,
Geliyorum Efe.
evet.
Abi!
<clears throat>
Şaka gibi. Deliriyorum şu an.
Nasıl vurdu?
Dur babuş, bekle oralarda bir yerde.
İdil kulağımı parçalıyorsun.
Go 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 go.
Nasıl vurdu oradan?
Çıldıracağım ya. Yapacağınız hero'yu.
P A. A. A.
Evet arkadaşlar, efsane E gördünüz orada.
Dur alacağım onu. Ben gidiyorum Efe.
Biraderim.
Hoppala. Flash'e gerek yoktu ama olsun.
Ama o geliyor oraya.
Gelsin.
Bekle. Nerede low?
Bir kafiyeli bir beyit geliyor.
Geliyorum bu arada.
Aynen. Ben de. Ulti yok ama.
Dur Efe. Şu ittirsin şuralara.
Aynen. Dur dur bekle. Şu çiçeği koparayım ben de.
Heh geldim.
Gir.
Artık.
Oyda.
Hay ben sizin ayaklarınıza sokayım. Neredesiniz?
Oh oh, nasıl söylüyor?
Uzaklardayız.
Abi olaya gel.
Hayır.
Tam tam Altay.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya gel alacağız.
Önce ölmemi izlediniz. Şimdi sen de adam öleceksin.
Efe. Heh, gel.
Aa.
Efe flash.
Oh, sorry mates.
Ah be.
Hadi be.
Hayda.
Ayarlayamadım onu ya.
Neyse.
Oh my god, what is this?
Neyse.
Yok, girmeyelim ya.
Yine yani buradan gidelim.
Girin girin, ultim var, atarım kafalarına.
Şurada karma mı sıkıştırsak acaba?
Hadi be.
Bu adam AP mi çıkacak acaba?
Neyse. Lane'e ya.
Geliyor Arda.
Blue alıyor adam.
Kate AFK.
Bak ya.
Beni öpecek şimdi.
Aa.
Fuck.
Hocam gank yediğinizin farkında mısınız?
Ya ama olmaz.
Neyse boş ver, kaç kaç edelim.
Evet.
Alta SS Ryze R.
Okey.
Hadi lan. Hadi lan. Nice.
Ben neden Vayne aldım ya?
Ya Vayne Caitlyn'e karşı güçsüz.
Hadi lan. Hadi.
İşte.
Helal. Hadi be. Bir tane daha yiyeydi.
Keşke şey falan alsaydın.
Draven.
Draven evet olabilirdi o.
Ya sen Draven main'sin zaten. Tyler'ı bana Draven'ı öğreten Özkan.
I am fucking Tyler One.
Yani Tyler'ı bana Draven'ı öğreten sensin zaten. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Benim yüzümden Tyler One diyorum.
O Özkan Van'da arkadaşlar.
<laughs> Abi ben direkt düştüm oyunda.
Tamam.
Böyle bir şey olabilir.
Net totem var güzel kardeşim. Vadi mi gömsek?
Ya late'de toparlayabiliriz ya.
Hadi alamayız bence.
Gerçi Amumu'ları var.
Hı.
Hey ya.
Ryze SS canı çok değil ama.
Altay gel gel keselim. Şşt.
Go.
Bot SS. Mide kayar o. Haberiniz olsun.
Drake'teler direkt.
Ultim var mı?
Hoppala.
Totem atın Drake'e, ben bir ultiyle çalmayı denerim.
Oh. Neredeler lan?
Drake'de değiller.
Nice.
Aynen.
Ben şunu
Abi o Ryze umarım parçalamaz ya.
Oh shit.
parçalamaz. Bora parçalar. Altay sen ne aldın eşi olarak?
Eşya büyü şey işte. Jungle itemi.
Ha okey.
Ha siktir.
AP mi?
Ha siktir.
Olabilir yani.
Aha evet.
Okey.
Çok vuruyor.
Bayağı vuruyor.
Hu.
Sıkıştırın.
Ulti tutmadı mı?
Özkan what the fuck?
<laughs> Hayatımın kafa atışını
Şurada.
Hadi bu ara.
yaptı.
Abi artık.
<laughs> Ağlayacağım.
Abi inanmıyorum.
Uy.
<laughs> Ben hayatımın hareketini yaptım. O neydi öyle?
Ne yapıyor?
Bu ara bay.
Hop bir dakika.
Yürü. Aa, üzdü.
No.
Of of. Ölmüyor ya. Bir APC'nin bu kadar canı nasıl olabilir ya?
Olur mu?
Çıkaracağım sıraya. Hadi Alto.
Ben yakalayacağım onu.
Geliyor Noskope. Bre. Aa, ulti gidiyor.
Ya işte.
Uy. Uy. Niye? Çünkü Elise tanrısı. Ulan Altay. Evet arkadaşlar, <laughs> Altay size videonun sonunda boynunu gösterecek.
İlk Elise çıkmıştı.
<laughs>
Elise ısırdı arkadaşlar.
Oğlum Caitlyn burada. Alo.
Koş Efezay bas W da önünde trap var ve başı tut.
SS. Lan.
SS diyor. Bak SS diyor.
Hadi direkt yapalım.
<laughs> Sövmemek elde değil değil mi Efe?
Çok belliydi ama ya. Ben kaçmaya çalıştım da kaçamadım ya. Aşırı belliydi.
Drake'den.
Kes sesini. Başım.
Totemleri var.
Evet.
Sıkıntı değil.
Adam çalabilir mi?
600. Yok çalamaz. İmkansız. Dedim.
Dedi ve çaldı.
Neyse ki çalamadı.
Neyse ki 3'te 3.
Hadi bey, hadi Gosu.
Yalnız.
Oha abi bununla imkansız.
Ah! Ah!
Altay o nasıl bir?
Bora! Bora! Öldüm.
Altay o nasıl bir iyiydi?
<laughs>
Geldim geldim.
Abi şu Ryze bizim
Tam çık. Alır mısın lan onu?
Alırsın.
Efe geriye Q atsana.
Arkasında adamlar var ama.
Koş babuş koş. Ulti ulti ulti.
Efe Zaytere.
Sikem ananı ya.
Bam.
Ayıp ayıp. Videodayız.
Videoyu <laughs> durdur oğlum, videoyu kapat.
Abone kaybedeceğiz. <laughs> 6 abone var zaten.
Zaten 6 abone var, 4'ü biziz.
<laughs>
Hayır lan 7 oldu. 8 oldu.
Karmaya.
Oho.
Böyle abone olmaz olsun.
Oğlum karma niye bu kadar çok vuruyor?
Aa, ki ki ki.
Çaldın mı lan?
Aa.
Gel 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 gel. Ne?
Bu ne ak ya.
Yok artık. Bora Bütün'ün efsane ultisi. Bir dakika, nereye gidelim ya?
Tek benim sorun ya.
Feleğim şaştı.
Bana gel. Aptal oç.
Midi mid mid mid
Geliyorum Efe. Geliyorum topa.
Mit mit mit.
Geliyor. Yalnız ben videoyu yükleyene kadar var ya çok saat geçer.
mid öldü.
Çünkü 40 dakika falan olacak tahminen.
Uf uf, adamım gelmiş.
Top yok. Işınlanı var Pop'in. Gelebilir.
Upload etmek AKK'ye nasıl giriyor? Bana bunu açıklayın bakalım.
AK-47 mi?
Ne diyorsun abi sen?
Oo.
<laughs>
<laughs> Sen çok yanlış gelmişsin Özkan.
Bayağı yanlış geldi değil mi?
Hadi be Efezay!
Ah be.
Aa. Son anda Q'yu çaktım ama.
Abi.
Kosu!
<laughs>
Ne yapıyorsun kardeş?
TP'yi satarak karmayı.
Ne?
Bu ne hocam alo.
Oğlum karma için TF sat.
Derecelideyiz biliyorsun değil mi? Ve benim yerleştirmelerimi biliyorsun değil mi?
Az siktir. Dereceli değil mi bu?
Abi ya karma için yapılır mı bu be?
Pardon, ben biraz şey yapayım diye.
Biraz ne yapacaksın yarram?
Yani hafif böyle bir eğlenceli havası olsun diye oyunun.
Dereceli değil. Özkan,
Oyunun eğlenceli havası.
<laughs> Her şeyi bastım.
Ya beynimi yaktın ya.
Aa,
Her şeyi bastım.
Özkan iyi oynarsan zaten
Aa, aa!
güzel.
Aldık ama bak. Sayem.
Helal.
O karmayı almasaydım alamıyordum.
bravo helal.
Şifa bile bastım. <laughs> Bak yine alacağım.
Özkan yapma. Hayır Özkan hayır.
Adam 8 level.
Yapma yapma yapma. Gel.
Özkan dal Özkan.
Ya bir ulti Q atsın da bir felin şaşsın bak. At öyle Q'yu.
<laughs>
Bak o normal Q'su.
Bana yapmasın.
Ulti Q atsaydı ölmüştün sen.
Ah be değmedi.
Oha sattı. Böyle 20 saniye tekrar gelir böyle. 20 saniye bir şey yok.
Siz bota gidin.
Abi. <laughs> Kalkana bak.
Nice.
Bot siz bota gidin. Ben tutarım bir de.
O Rice, bunu tek atarım.
Biz botta Caitlyn'i keselim. Gel.
Kayıt.
Aynen.
Oh.
Dur ben alırım o hayaletleri. Tamam. Sen git.
Valla ben bu canla bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum ama.
Gel.
Ben bir şey diyecektim de neyse.
Adamın totem varmış ya. Adam.
Ah.
Neyse.
Altı altı dal.
Orada Caitlyn de geliyor oraya.
Hocam öldüm.
Bas şunu.
Ölmedim. Önüme geç. Bora! Amına koyayım ya.
Bir dakika biz buradan doluyor muyuz lan?
Şu an mikrofonu kapatıp gülüyor. Siz ne yapıyorsunuz beyler?
<laughs> Amına koyayım senin ya.
Beyler ne yapıyoruz?
Abi şuna da al.
Abi şuna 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 şuna.
Dal.
Ben kes sesine bak.
Efezay.
Efe sen şunu ult atacaksın.
Adamım.
Oh.
Maç bizde böyle.
Sus ağzına gireceğim.
Ay, Bora tanklasaydı orada almıştık hepsini.
Abi adamlar alev alırsa yalnız oyun biter.
Oğlum son anda yönünü değiştirdin, ne yapayım?
Yönümü değiştirmedim. Gayet normaldim ben.
Ne gayet, ben sağ kırdım, sen de sağ kırdın, öldün sonra.
Wow.
Ya sen geri döndün buraya.
Ya Altay yalan söyleme ya.
Orada bütün olmuyor böyle.
Ya beni ölümü terk ediyorsun. Videoda var her şey var.
Yani arkadaşlar videoyu izleyin.
Gerçekler
Göster videoyu, ben böyle kasıtlı bir şey yap.
Kimin haklı, kimin haklı olduğuna siz karar verin. Tabii biri izlerse.
<laughs>
Hey guys.
Abi sıfır demek.
Bu yumuşağın hatırına izleyin arkadaş.
<laughs>
<laughs> Abi heh, saniye.
Uf.
Oha 7. 7. Bora'nınkini de yedi. Bora'nın şemsiyesini de yedi.
Uf. Nasıl uçurdum Bora? Aa.
Abi Kanka şuradalar. Adamlar bu Drake'i verirsek yalnız sıçtık.
Teleport 20 saniye.
Hoppala.
Night Blue! Night Blue!
Ghost.
Jungle sen sakın ölme.
Evet tabii ki öldü.
Ölmem herhalde.
O. A.
Aa, hoppala.
Böbreğim yarıldı. Bu ne?
Tek. Tek yan.
Abi
Aa!
kötü oldu.
Tamam ya. Biz bu oyunu verdik.
Ping deme, ben de kayarım sana Özkan. Senin olduğunu anlayabildim.
Efe çal çal çal. Efe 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 çal.
Bağırışa bak ya.
Beyler oyun bizde.
Seni yapacağım ben. Bu ilde sokayım, oyun bizde diyorsun ya.
<laughs>
Ya Skype'ten çık ya da söveyim. Hangisi?
Sir.
Ya sen de git bir level atla Ak Efeza'yı.
Bunu Efe'ye mi söylüyorsun?
Bunu diyorsun, adam 8 level ADC.
<laughs>
O Arda Özkan onu öyle kabul ediyor. İşte 8 level iyi bile şu an.
Ben şimdi... <laughs> Oha.
Ve 60 farm.
Çok iyi.
Ulan jungle'ın 72 farm var be. Özkan ağla.
<laughs>
60 farm. What?
Adam jungle lan 6 ay.
Evet.
Minyon falan gelmiyor adamın önüne. Gidiyor savaşıyor. Canı gide gide kesiyor.
Ha, benim lane'e geliyor. Kill alıyor, kesiyor minyonları. Oh.
Oo, o zaman evet. Haksızlık var.
Poppy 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 Poppy. Ya da burada Karma. Hangisi? Poppy or Karma.
Var mı şurada?
Be. Neden ben Vayne aldım cidden?
Oo, Vayne kitlemeliyim deyip kitleyen ben miydim?
<laughs> Ya.
Çok Vayne oynasım geldi ya diyen.
Efe oradan Jinx al, Jinx al diye yalvarıyor.
Hayır Efe yalvarmıyor cidden.
Özkan niye diyorsun bak.
Efendim.
Niye buradan geliyorsun?
<laughs> Ananı.
Bekle bekle bekle. Oha oha.
Aa, 2 2 2 bu ne lan?
Dalın dalın ya.
<laughs>
Bu ne oğlum? Ne oğlum?
Gosu! Gosu! Gosu kayıtlıyor.
Buldum.
Jungle solo topta.
<laughs> Yani.
Split push yapıyorum abi.
Split boş.
Altay Allah.
Mr. Boş.
<laughs>
Bura çık çık. Bura.
Efe!
Kaç kaç geliyorum kaç. Efe kaç Efe. Efe kaç. Efe kaç. Efe.
Öyle.
Subhanallah.
Sanırsam kaybettim.
Altay.
Beyler comeback is real ya. <laughs> Geliyorum.
Ya kes sesini.
Çok vuruyor abi bu adam.
Gosu ne yapıyorsun?
Özkan, Özkan. Özkan ya.
Cidden sinirlendim.
<laughs>
Kafanı sikeyim ya. 8 level'sın.
Niye adamlara koşuyorsun? Bir dakika ya, siz Braum'la aynı lane'de değil miydiniz? Braum 9 iken sen nasıl 8'sin?
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Çünkü
Çünkü ben.
İşte bu ya.
Özkan'ın kaç kere 11, bak Özkan 11 kere ölmüş, tamam mı? O 11 kere öldüğü zamanları çıkartırsan lane'de durma şeyi.
Hadi abi fight yapalım, alırız.
Abi ben zaten bak bir dakika, benim skorum
Altay ne parti tek yedim. <laughs> Altay tek yedim.
Geliyorum.
0-3-7 idi benim skorum.
Abi damage'e bak hadi.
Ne demeyece bak.
Ulti at bari, bir şey yap.
Altay ne demeyece bak.
Arkadan
Adam
Demeyece.
Al tek yedim ya. 702 vuruyor herif ya. Al Gosu izle. Bak bak bak. 1. Evet izliyoruz. Sayacağım Özkan. Kaç E'de öleceksin? 2.
<laughs> 4 yerim.
Hadi Efe, Efe koş koş. Ryze'a koş Efe.
Ryze amca.
Efeci koş. <laughs> Neler söylüyorsun Efeci?
<laughs> Ryze amca.
hadi abi hadi.
Abi
Tek yedim.
Efeci. Gosu. Gosu. Hadi.
<laughs>
Koş koş devam. Arkandayım.
Şu gaz geliş, şu gaz verişe bak ya, arkandayım diyor. Harbiden arkasında.
Koş koş. Hop.
gaza gel ya.
Hop.
Of! Oo!
Kafama atladı.
Diye.
Kafama atladı.
Abi ya.
Oo, Night Blue öldü, Gosu öldü ama Faker hayatta. Faker geliyor.
Altay başının adı kafama atladı Altay.
Hayır.
<laughs> O ne?
Başının adı kafama atladı. Şuna bir kere vur.
Faker.
Şuna bir kere.
Hayır.
Aman tanrım.
İki.
İşte bu ya.
<laughs>
Hadi Efeci koşuyor. <laughs>
Herkes çok yetenekli bu oyunda.
Efeci koy.
<laughs> Bu maç herkeste bir şey oldu.
Efeci penta atıyor.
Efe koştu.
Sen bir başımı ye ya. 5-12 adam var mı maçta?
<laughs>
<laughs> Efeci ulti at Efeci.
Vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu.
Ölmez ki oldum.
Vurdu gol oldu.
Efeci. Efeci savaşıyor. Gosu arkada kayıtlamaya çalışıyor. Gosu.
Base'de öldü.
<laughs>
Allah.
<laughs> Biri Allah diyor.
Evet.
Altay kafama atladı.
Mata doğdu.
Hayır hayır.
Mata, Night Blue ve Faker. Ay, Faker geliyor. Faker geldi, hadi hadi.
Altay başlık kafama atladı Altay.
Karma karma.
Ay seni karma sevdana sokacağım Arda Özkan.
Efeci.
Aa, ölüyordu.
<laughs> Efeci.
Ölüyordu.
Bekle, Efeci daha gün ateşini bitiremedi.
Evet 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 evet.
Ve tek. Tek yedi.
Aman tanrım.
Devam devam.
Ben geliyorum.
İdil öleceksin ha.
No.
Özkan
Oh my god!
<laughs>
Çocuk çıldırıyor.
sen
Hadi!
patron çıldırdı.
Ah!
Baron alo.
<laughs> Bora.
Bostancı.
Hayır!
Bora.
Sese gel ya.
Oğlum bekle, bekle sen kayıyordum.
Baron beyler başka çare.
Efeci, Efeci ne yapıyorsun?
Baron!
Sen ne yapıyorsun?
Baron, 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 baron.
Solo top, solo top, solo top. Ne yapacaksın? 9 level Vayne'le baron yapacaksınız.
<laughs>
Ben alırım onu, rahat ol.
Ya.
Sonra Özkan intihar edeceğim canlı canlı.
<laughs>
<laughs>
Bunu canlı yayında yapacak arkadaşlar.
Kaçıyor bak, kaçıyor.
Videoyu da yükleyeceğiz. <laughs> Videonun başına da...
Oğlum milyonlardan %25 canın gitti lan sırf milyonlardan.
Ben.
Kaçıyor diyorsun bir de.
<laughs>
Bu adam osursa seni 3 kere öldürür.
<laughs>
Evet ama yani. <laughs> Ama sonuçta kaçıyor.
Tamam Altay. Tamam.
Amınıza koyduk mu?
Nope.
Evet, Oldan yazmayan Efes TR.
<laughs> Ne oldu?
Neyse küfredecektim. <laughs>
Abi! Ben
Totem at barona çalacağım. Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
söz <laughs> Baron'u çalamazsanız orospu çocuğusunuz.
Özkan totem.
Geliyoruz.
Oh neler söylüyorsun sen ya.
İdil ayıp ya.
Tamam.
Ayıp ayıp ayıp.
Efe pedagojim bozuldu alo.
Özür dilerim.
<laughs>
İdil yayındayız İdil.
Özür dilerim. Abi ciddi misiniz?
Evet bu YouTube'a çıkacak. Terbiyesiz kız diye Altay başlığı yapacak.
Oha oha.
<laughs> Öldü.
Ben kaçıyorum.
Hayır başladı kafama atladı.
Senin atacağın ultiye sokayım Arda Özkan.
Ben kaçıyorum.
Al tekke.
Nerede bastı ultiyi?
Hayır.
Çağır.
Çat. Adam iki ulti attılar.
Yine her şeyin bastım ve kaçıyorum.
Eridi Buradan gitmeyeyim önce kayarlar bana.
<laughs>
Seslere bak. Altay senin taklidi yapıyorum biraderim.
Golü değil mi?
Hazırım.
Yap. Hadi hazırım.
Baron ışınlanacağım oyun sonu şurada. 60 saniye sonra söyle bana, oraya ışınlanıyorum.
Tamam.
Ya baron yapsa bu aptallar. Ulan baron yapın. Ya ağzınıza sıçayım. Baron yapın.
Altay gidiyorum. Altay
Dur dur Efe
Goş.
gidiyor.
Öfücü ne yapıyorsun?
Ben geldim beyler, alıyoruz maçı.
Goş.
Ya gerizekalı bu çocuk ya abi.
Altay gidiyor.
Oh.
Altay baron yapıyorum.
Efe beyin nöronlarına ben senin ya.
Tek yedim.
Biraderim sence oyunu kazanabilecek miyiz? İnanıyor musun sen?
Oğlum Gosu kasmıştı tam dur.
<laughs> Adam B'de ölüyor ya.
Oğlum adam ebedi. Elise. Bir tane uzun kılıcı bir tane.
Oo.
Gerçekten adam basic bir şey yapmadan öldü ha.
Base'de öldük ikimiz.
Aa! Lan!
Za.
Ah Efe dönecek!
<laughs> Efe ne yapıyorsun?
Bu ne?
Arkadaşlar bitiriyorum ben.
Efe ağzına sıçayım maç dönecekti.
Ya SG ya.
Comeback is real.
Hadi abi.
Faker 6 saniye doğuyor.
<laughs> Gerizekalı.
Çat.
Efe ağzına sıçayım.
<laughs> Amına koyayım. Öf ya.
Beni izliyorsunuz mu Altay?
<laughs> İzliyoruz şu an hep beraber.
İzliyorlar mı beni?
İşte bu ya. Hadi o kuleyi alırsın.
Ya.
Çabuk.
Ah.
Nexus kesiyorum Altay. Altay Nexus kesiyorum.
<laughs> Görünmez oldu. Oha. Bunu yapan amına kuleyi
Adam.
Moragoş.
öldü. Ve maç biter.
Öldük.
14 yaşına gel.
14 yaşıma mı geldim?
Arkadaşlar ben kapatıyorum, daha fazla
Vay.
Evet.
dayanamayacağım.
Video izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve
<laughs>
Beğendiyseniz dislike atın.
Arkadaşlar net ve bak bir saniye.
Beğendiyseniz dislike atın.
neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz değil. Arda